Herkese yeniden merhabalar. Kanalımıza Medine'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün cumartesi, Türkiye'de sokağa çıkma yasağı var. Ama biz Arabistan'da olduğumuz için bize yasak yok. Şimdi Halil'le birlikte berbere gidiyoruz. Saçlarını kestireceğiz. O anları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım ikna edebilirim. Çünkü orada böyle şarjlı arabalardan var. Onlara oturmayı da çok seviyor. Bakalım nasıl olacak. Hadi o zaman orada görüşürüz. Arabanı mı gösteriyorsun? Aa, araban mı var? Kepçen de mi var? Kaç tane? Çok güzel olmuşsun Halil. Giydin mi? Aa, bir kendine bak bakalım. Gömleğinde araba var biliyor musun? Bak. Burada araba var. An, bak. Güzel mi? Beğendin mi? Nereye gidiyorsun? Kaycan mı? Kaykaylara mı gidiyorsun? Hadi öpücük at ablalara. Hello de. Hello de bakalım. Çizgi filmleri İngilizce izlediği için hello diyor. Merhaba de. Hadi gel gidiyoruz. Bye bye. Bye. Hadi. Oh, önüne bak. Ay, hava da çok güzel. Nerede Miyav? Gel bakalım nerede? Hani kedi? Nerede kedi? Gel bakalım nerede? Kedi, neredesin kedi? Söyle, neredesin kedi? Söyle, neredesin kedi? Hadi gel. Hangisi bizim arabamız? Çok sıcak değil mi Halil? Gel kedi. Nerede kedi? Bak bakalım. Kediye bay bay de. Bay bay kedi.
No, no.
Niye no?
Nerede?
Halil, saçların çok güzel biliyor musun? Saçların çok güzel ama çok sıcak olduğu için terliyorsun. O yüzden kestirmemiz daha iyi. Çok sıcak değil mi Arabistan? Resmen güneşin olduğu yerlerde durulmuyor. Gölgede biraz serin ama gerçekten çok sıcak yani. Evet Halil Efendi. Gidiyoruz. Ay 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 abi de arabamızı tertemiz yapmış. Değil mi? Ne güzel yıkamış abi arabamızı.
Şimdi buradan Halil'e bir şey alacağım. İnşallah berberde uslu durur. Hadi bakalım, kapat kapıyı. Aferin. Heh. Kapat. Kapatamadın mı? 1, 2, 3. Hadi sen kapat. Kitle arabayı. Heh. Tamam, kilitlendi. Yes yap bir de.
Yes.
Hadi koş. Koş berber amca, berber amca ben geldim. Hava rical, hava rical. Hadi. Aferin. Hadi bakalım. Çıkalım. Tut elimi. Aa, araba var burada bak. Oturacak mısın arabaya? Tamam, hadi gel otur.
No.
Ona mı bineceksin?
No.
İstiyor musun?
No.
Ne oldu? Ha? Bakın berber faslı olduğu için böyle kendi bayrağını asmış. Halil. Halil ne oldu? Ne oldu Halil? He? Ona mı bineceksin? Tamam. Abinin işi bitsin, seni bindirecek arabaya, tamam mı? Süreceksin mi arabayı? Anne anne. Wow. Koş. Koş, amca bindirecek seni. Hadi koş. Bak Halil gel. Bak arabada ne var bak.
Bakayım كده.
Bak ah.
No.
Hop. Evet, berber abisi Morocco. O yüzden böyle bayrağı asmış. Eyvah hadi. Hadi bakalım.
Söyle anneciğim, açar mısın? Söyle anneciğim. Söyle. Saçlar.
ايه يا محمود.
Güzel yapacağız, tamam mı? Hangini istiyorsun? Şekeri mi açayım? Siso. Kafanı kaldır azıcık.
شوف خالد ام خالد. ظبط في يوتيوب، انت تدخل يوتيوب ما تخلي.
Çok güzel oldun Halil.
أنا عندي صور دراري صغار.
كل يوم يقول لي فين شاي مصطفى؟ أقول له خلاص.
En son Türkiye'de tıraş ettirmiştik. Buradan o berberimize selam gönderiyorum. Çünkü Bafra'da bir abi şu an bizi izliyorsa çok kötü tıraş etmişti ve çok Halil'e zorla kafasını falan eğmişti.
تعرف ما خليت خليته. يا غالي. اي حد يقول لي شهر أكتوبر أقول له صيرون وقال لي خليه.
Bitti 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 diye. Halil de korkmuştu doğal olarak.
خلاص ماشي.
Ama sağ olsun bu abi yavaş yavaş yaptı.
ربنا يكفيكم يا يا محمود، والله أنا شايل همكم بصراحة.
O yüzden Halil de ağlamıyor çok şükür. Başta biraz huzursuzdu ama <laughs> ay, çok güzel oldun annem.
والله شايل همكم بصراحة. والله شوف محمد أعطيك
Çok güzel oldun. Parka götüreceğim seni, tamam mı? Ay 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 ay. Şeye benzedin Halil, Ronaldo'ya. Ay çok yakışıklı oldun biliyor musun? Çok güzel oldun.
Evet, bravo. Alkış Halil'e. Çok güzel oldun. Alkış yap kendine. Kendine alkış yap. Sıkıldın değil mi? Tamam, şimdi abi çıkartacak. Bitti. Bak aynaya bak. Videomuzu izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Sen de söyle. Hoşça kalın. Hadi gel. Gel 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 gel. Harika oldun. Bakalım. Dön dön dön. Wow, çok güzel. Dön. Aa, burada yakışıklı birisi var. Dön bakalım, az saçın arkasına da bakalım.